Herkese merhaba. Bugün sizinle beraber bagel yapacağız. Nereden çıktı diyecek olursanız bundan iki üç gün önce biz İstanbul'daydık. Bir bagelcıya gittik. Bagel yedik ve çok beğendik. Ama her zamanki gibi tabii ki Çorlu'da bagel satan bir yer yok. Dolayısıyla her zamanki gibi evde yapacağım ben yine. Yani aslında tamamen kişisel bir amaç için. <laughs> Yani ben kendim evde yapabilmek istiyorum. Çünkü Çorlu'da benim için eksik olan en önemli şey bu sanırım. Hani dışarı çıkıp yemek yiyebileceğim, değişik şeyler deneyebileceğim restoran, kafe sayısı sınırlı. O yüzden evde yapmak zorundayım. Ve kendim evde yeni bir tarif denerken de video çekmemek olmaz tabii ki de. Öyle. O yüzden bugün sizinle beraber bagel yapıyoruz. Şimdi tarif aslında bayağı kolay görünüyor. Kullandığım tarif her zamanki gibi yine bilgi kutucuğuna koymuş olurum. Bayağı böyle ekmek gibi. Gerçi daha önce hayatımda ekmek mi yaptım bilmiyorum ama söylüyorum size içindekileri. Su, maya, şeker, un, tuz. Ekmekten ne farkı var bana yazarsınız. <laughs> İçindekiler olarak. Ama pişirme yöntemi olarak fırına koymadan önce bir haşlama işlemimiz var. O değişik. Bilmiyorum daha önce bagel denediniz mi ama daha içi böyle simiti andıran bir kıvamda. Simit kadar sert değil ama daha yumuşak. Ama simite benziyor diyebiliriz. Neyse, hamurla başlayalım. Şimdi önce bunun mayasını hazırlayacağız. Onun için burada üç yüz yirmi mililitre suyum var. otuz otuz iki derece civarı olması gerekiyor diyor. Yani vücut ısısına yakın olacak. Sonra bu suyumuza on gram yani bir paket maya koyuyorum. Ve yirmi üç gram yani bir buçuk çorba kaşığı da şeker. Ve bunu on dakika beslenmeye bırakıyoruz. Şimdi burada beş yüz gram unum var. Bunun içine altı gram tuz koyacağız. Bir çay kaşığı falan ediyor. Ve gördüğünüz gibi maya da köpürdü bayağı. Onu da bir hafiften karıştırıp unumun içine koyuyorum. Ve şimdi bunu bayağı yoğuracağım. Ay, gözüme çok cıvık geliyor yalnız. İnşallah toparlar. Ama hep böyle oluyor. Toparlıyor sonra, değil mi?
If I could take you up in boom, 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 tell me I'm the only one that you love.
Sonra bunu alıyorum tezgaha ve on dakika boyunca yoğuracağım.
Life could be a dream, and I think plans would come true.
Şimdi bu hamur yeterince yoğruldu sanırım. on dakika oldu. Gördüğünüz gibi pürüzsüzleşti. Şimdi bunu böyle toparlak yapıyoruz. Şu kaseyi alıyorum. İçine birazcık yağ koyuyorum. Hamurumu bunun içine koyuyorum. Ve bunun üstünü bir de ıslak bir bezle kapatacakmışız. O yüzden şu bezimi ıslatacağım. Ve bunu bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Şimdi ben bu bagel'ları tabii ki de yapıp öyle bırakmayacağım. Sandviç haline getireceğiz. Tıpkı benim İstanbul'da yediğim gibi. Ve hamurumuz mayalanırken ben bir yandan o içine koyacağımız malzemeleri hazırlamaya başlıyorum. Hazırlanacak çok bir şey yok ama bir soğan turşusu yapmak istiyorum. Bu arada o İstanbul'da yediğim bagel'ların fotoğraflarını da şöyle koyayım. İlhamım buradan yani. Bence soğan turşusu güzel bir renk katacak sandviçlerimize. Ve MasterChef'te falan yaptıklarını görüyordum o bir saatlik yemek yapma challenge'larında falan. Benim aklımda hep böyle turşu günlerce, haftalarca bekletilen bir şey ama bu soğan turşusunu yapmanın MasterChef sayesinde daha hızlı bir yolu olduğu Aklımda kalmış ve araştırdım, buldum. Şimdi onu yapacağız. Onun için de ihtiyacımız olan şeyler bir tane, ben bir tane kullanacağım çünkü sadece bu tarif için yapıyorum. Kırmızı soğan, sirke, tuz, şeker, su yanılmıyorsam. Önce kırmızı soğanlarımızı böyle yarım ay şeklinde bir doğrayalım. Bunları şöyle küçük bir tencereye alıyorum. Sonra buna sirkeli bir karışım hazırlayacağız. Yarım su bardağı sirke alıyorum bir tane soğan için. Çeyrek su bardağı falan su. Tam dolu olmayan bir kaşık şeker. Ya ben bunun ölçülerini şu an kafamda böldüğüm için size tam ölçülerinin olduğu linki bırakırım. O yüzden saçma sapan ölçülerim oldu şu an. Bir çay kaşığı da tuz koyacağım. Soğanları yıkıyormuşuz. Sonra bu karışımı soğanların üstüne döküyorum. Ama diyor ki bu sirkeli karışım soğanların üstüne çıkması lazım. Çıkmadıysa daha çok ekleyin diyor. Benim çıkmadı. O yüzden biraz daha göz kararı ekleyeyim bence ama. Ondan sonra da bunu ocağa alıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısıp yirmi beş dakika pişmeye bırakıyoruz. Piştikten sonra da süzüp soğutuyoruz ve hazır. Şimdi hamurumuzun mayalanma süresi bitti. Açıyorum bakalım. Foşur foşur sesler geliyor içinden ama bakalım ne kadar büyüdü. Okey. Şimdi bunu böyle birazcık havasını çıkarıyoruz. Çok mu yağ koymuşum etrafına ben bunun? Neyse. Ay şeyi yağlayacaktım. Burayı yağlayacaktım. Ay hayır. Aa, unlayacaktım. Yüzeyimizi birazcık unluyoruz. Bana çok yağlanmış gibi geldi bunun dışı. Bir dakika. Hemen bir <laughs> yağını alayım. Sonracıma bunu sekiz parçaya ayıracağız. Olabildiğince eşit artık. Sonra bunları böyle topçuk haline getireceğiz. Önce buradan arkasına doğru şey yapıp burada birleştirip böyle böyle yuvarlaya yuvarlaya topçuklar oluşturacağız. Bunların hepsini böyle yuvarlayıp yine şu ıslak bezimizle kapatacağız. Kurumasınlar diye ben şimdiden kapatıyorum bunları. Şimdi bunlar bir on dakikada böyle mayalanacaklar. Bu sırada da bu bagel'ların üstüne konulan Everything Bagel Seasoning denilen baharat karışımını hazırlayacağız. Onun için ihtiyacımız olanlar da susam, çörek otu, haşhaş, sarımsak tozu, soğan tozu ve tuz. iki yemek kaşığı sarımsak tozu diyor. Benden o kadar çıkmayacak ya da çıkabilir de. Bir diyelim. Kalanını da koyuyorum. İki buçuk yemek kaşığı kuru soğan. Kuru soğan derken soğan tozu. Bir, iki. E bunun da hepsini koyayım. Okey. Bir buçuk yemek kaşığı susam diyor.
Okey. Bir yemek kaşığı haşhaş, bir yemek kaşığı da çörek otu. Ve yarım yemek kaşığı tuz. Orduluk bir baharat karışımı oldu. Ama böyle. Şimdi bagel'larımızın dinlenme süresi doldu. Bakıyorum boyutlarında bana çok fazla bir değişiklik varmış gibi gelmiyor. Bazıları küçük olmuş. Olsun. Şimdi parmaklarımıza bir miktar un alıyoruz ve bunların ortasına bir delik açıyoruz. Şöyle şöyle o deliği böyle iki santim üç santim olacak kadar büyütüyoruz. iki santim falan da değil bu. Belki ikidir çapı, bilmiyorum. Buraya sıcak suyumu alıyorum. Ve burada bagel'larımı haşlayacağım. Her iki tarafı da bir iki dakika olmak üzere. Ya şimdi bunlar şişecek mi bilmiyorum. O yüzden bir tane daha koymaya korktum. Bir bakalım. Neyse bir buçuk dakika oldu. Ben bunları çeviriyorum inşallah. Okey. Yarıklar var benimkilerin üstünde, <laughs> görüyor musunuz? Neyse o alt tarafı o. Şimdi bunları buradaki tepsiye alıyorum. O tepsiyi birazcık yağladım. Öyle diyordu tarifte. Neden yağlı kağıt değil de yağlanmış tepsi bilmiyorum ama öyleymiş, öyle yaptık. Şiştiler kız bayağı yine. Şimdi neyse ben e, geri kalanı için de aynı işlemi uygulayacağım. Bu sırada bunların üstüne yumurta süreceğiz. Onu hazırlıyorum ben. Birazcık da süt koyacağım. Şimdi haşlanma işlemimiz tamam. Fırınımı da iki yüz yirmi dereceye ısıttım. Şimdi bunların üstünü bir yumurtalayacağım. Sonra bunlardan yarısının üstüne şu yaptığımız karışımdan koyacağım. Bunları alıp hatta bandırasım geliyor şunu ama ne olur ki şöyle bandırsam. Hmm. Yani diğerlerine sırf haşhaş koyayım dedim. O da güzel oluyor çünkü. Ama elimde de bayağı şey kaldı. Everything bagel. Gerçi bunu da şeye koyarım ya. Kullanılır yani o. Bunun üstüne o yumurta şeyinden sürmeseydik. Vardır o elbet onun da bir çözümü. Gayet vegan değil mi? Bir şey koymadık içine, süt müt, yumurta falan. Ve dediğim gibi fırınımı iki yüz yirmi dereceye ısıttım. Şimdi bagel'larımı koyuyorum. yirmi dakika pişecekler. Şimdi bagel'larımız fırındayken ben de içine koyacağımız malzemeleri hafiften hazırlamaya başlayacağım. Bir tane somonlu yapmayı planlıyorum. İstanbul'da yediğim gibi. Bir tane yumurtalı yapmayı planlıyorum. İstanbul'da yediğim gibi. <laughs> Bir tane de avokadolu yapmak istiyorum. Onun için de bizim her zaman zaten kahvaltıda avokado tost yiyeceğimiz zaman yaptığımız şekilde hazırlayacağım avokadoyu. Eğer avokadom güzel çıkarsa. O da çok basit. Sadece avokado, limon, tuz, karabiber. Önce bir bakalım nasıl çıkacak.
Fena değil. Gerçi şey olabilir. İçi sünger gibi dışı yumuşak oluyor ya, öyle galiba biraz sert. Yani dışı yumuşak gayet ama biraz zor olacak ezmesi. Neyse, buna biraz limon suyu sıkıyorum. Sonra dediğim gibi buna birazcık tuz, biraz da karabiber. Benim avokado biraz dandik çıktığından tam ezilmedi ama idare edeceğiz. Bu hazır. Böyle minik domatesler aldım bir de. Bu avokadolu olan için. Onları da böyle birkaç parçaya ayıracağım. Okey, piştiler. Sanki biraz fazla kararmış gibi şu Everything Bagel olanlar. Ama olsun. Baharatlar biraz fazla pişmiş. Şimdi bunları birazcık soğumaya bırakıyorum. Şimdi burayı yavaş yavaş istasyonu kuruyorum. Ama bagel'larım hala çok sıcak. Onlar soğurken bir tane de sos yapacağım. Mayonezle hardalı karıştırıp. Daha yumuşak bir hardal elde ettik böylece. Totomdan uydurdum. Bunu yumurtalı hindi fümeli olana koyacağım. Bu sırada yumurtaları hazırlayayım. Sahanda yapacağım bunları sadece. Normal kızartacağım. Biraz tuz üstlerine tabii. Okey, ben burada yavaştan hazırlamaya başlıyorum. Bagel'larımızı ortadan ikiye inşallah keseceğiz. Okey. Önce yumurtalıyı yapacağım çünkü sıcakken koyayım onları. Bu sostan biraz sürüyorum. Sonra üstüne iki dilim hindi füme koydum. Bunun üstüne yumurtalarımı alıyorum. Yapışsınlar diye onun üstüne arasına koyayım. Peynir koyayım arasına. Bir dilim peynir koydum. Üstüne diğer yumurtamı koydum. Bu ekmeğin diğer tarafına da bu sostan biraz koyacağım. Kayıyor, kayma. Okey. Bir. İkincisi için haşhaşlı bagel aldım. Bunu da yine aynı şekilde kesiyorum. Bütün haşhaşlar elime geldi. Sonra buna da labne sürüyorum. Zaten Amerika'da bagel yemenin klasik yolu sadece krem peynirle. Ama biz biraz upgrade'lettirdik tabii ki de. Bu tarafına da süreceğim. Elimi korkak alıştırmıyorum <laughs> gördüğünüz gibi krem peynir konusunda. Sonra somonum var. Büyük ihtimal hepsini koyacağım. Zaten tek kullanımlık gibi bir şey. Sonra bunun üstüne birazcık soğan turşusu koyuyorum. Birkaç tane de kapari turşusu koyuyorum. Gittiğimiz yerde öyleydi. Bende de var. Koyacağım. Ama bence somona dereotu da çok yakışıyor. O yüzden biraz da dereotu koyacağım. Bu da böyle. Şöyle kenara aldım. Bir de avokadolu yapacağız. Avokadoluya peynir sürsem mi? Neyse sürmeyeyim. Ona da direkt avokado ezmemi koyuyorum. Ve domateslerimi koyuyorum. Biraz da soğan mı koysam? Renkli olsun. Renkli zaten de neyse azıcık koyayım.
Bu da böyle. Tadam! Şimdi bunları yarıya böleceğim. Yarım yarım yiyeceğiz Pawel'le. Bu bir. Bu zaten ayrık. Bu iki. Bu da üç. Okey, deniyoruz. Şimdi önce şu yemesi zor olandan mı başlasam diye düşünüyorum. Which one you gonna start with? That's avocado and tomato.
This one.
Okay. Yumurtalı füme hindiliden başlıyoruz. Bak. I made the same. Vallahi yediğimin aynısını yapmışım. Elimde tarif yoktu. İçinde gördüklerime ve tadını aldıklarıma göre yaptım ve gayet yakın olmuş. My bagel is hard to bite.
What do you mean? It's hard?
No, chewy. But it's supposed to be chewy. But maybe it's a bit too much. Bagel'ım kolay kopmuyor ama öyle olması gerekiyor bagel'ın izlediğim videoya göre. O haşlama kısmını uzun tutarsanız daha böyle kayış gibi oluyor. Kısa tutarsanız daha az kayış gibi oluyor. Ee, o izlediğim videoda adam ben bir dakika tutmayı tercih ediyorum diyordu. Ama bir iki dakika normal süresi. Ben de ortası yapayım dedim. Bir buçuk dakika haşlayayım dedim. Bir dakika haşlasaymışım herhalde daha iyi olacakmış. Yani ısırması zor şu an. Ama güzel yine de. Puan ver buna.
Eight. It's good. Very similar to what we ate. The bun could be a little bit softer. I don't know. Maybe this is just... I wouldn't say this until you said it. So maybe it was just your suggestion that it's not soft enough. Minus points for <laughs> making it not stick together.
I put cheese actually. How much piece of cheese could I put?
No, that's enough, I think.
Acaba bagel'ın diğer tarafına da bu şeyden koymam gerekiyor muydu? I wonder if I was supposed to put this seasoning on the other side too.
Mm-mm. I mean, usually they don't. Usually they do it only on top.
Because now one of them has...
Yeah, I know.
You want the one with?
No, no, it's fine.
Somonludan deniyoruz bakalım. It's good but doesn't taste similar to the one we ate there, I guess. <clears throat> Labne.
What is the cheese?
Maybe the salmon is not tasty enough because I don't taste the salmon. I taste mostly the cheese and the onion.
I don't know. I prefer the other one, of course.
The other one meaning with the egg or the, the one at the...
I prefer one with the egg, and I also prefer one from the, the restaurant, but it's good.
Uh-huh. Stop.
I think the difference is made by cheese. The other cheese that we ate there was more hard.
I also put dill because I like dill with salmon.
But you might be, you might be right about the salmon too, because salmon in Turkey sometimes is tasteless.
Doğru. Som- somonun tadı gelmiyor. Yani pideden aldım somonu. Bilmiyorum, normalde ağır tadı olan, kokusu olan, aroması olan bir balık yani füme olunca özellikle. Peynir falan çok rahat bastırıyor somonu ama bu da benim suçum değil. I think the avocado will also won't be too tasty because the avocado was not very good.
My go-to is always the salmon one. <clears throat> Because like, I prefer this kind of taste.
Mm.
I'm not a big fan of eggs, but in case of yours and what we ate there, if I was about to choose one of them the second time, it would be still egg one.
For me too. Bayağı şiştim ama yiyeceğim bunu da. There is no taste in avocado. I think this is the worst one.
Mm-hmm. I agree.
But the reason is the avocado. Okay. Puan yumurtalı olan on üzerinden sekiz. Somonlu olan on üzerinden yedi. Bu on üzerinden beş. For you?
So eggs eight, salmon seven and a half, and this one seven, six and a half.
Okay. Okay. We got good grades from Pawel. Okay, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'a da sizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.